Arkadaşlar merhaba, yepyeni videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda yanımızda iki bin on model Opel Astra H var. Şöyle araçtan bahsetmek gerekirse araç bir üç easytronic yarı otomatik şanzımana sahip bir üç doksan beygir. Zaten benim sevdiğim bir araba ve yıllardır piyasada olan bir araç. iki bin dört yılından beri bizim ülkemizde de görülüyor. Önden güzel bir tasarım var. Yan tarafa geldiğimizde orijinal olmayan bir jantlar var. Bunlar on yedi jant. No, orijinalinde on altı jantlar var. Arkasını da bir gösterelim. Araç Enjoy Elegance paket. Yani dolu bir araba diyebiliriz buna. Özelliklerinden de bahsedeceğiz. Bagajı açalım. Nasıl açılıyor bagaj? Buradan. Elektrikli. Bunda akü bitince bagaj açılmıyormuş elektrikli olduğu için.
Aa.
Evet. Aa, üç yüz seksen litrelik bir bagaj var.
Bagaj şey. Ne yapıyorsun?
<laughs> Bagaj testi yapıyorum.
<laughs> Bagaj geniş ama şu eşik yüksek biraz. Değil mi?
Evet, biraz yani burası derin yani birazcık.
Hmm.
Arka camlarımız otomatik tabii ki de. Çok küçük bir saklama alanı var. Bayağı küçük. İçeriye baktığımız zaman ben yaklaşık bir seksen boyundayım. Ön tarafta sen kaç boyundasın?
bir seksen.
Sen de Apache gibi kullandığın için biraz geride kullanıyorsun. Ona rağmen benim baş mesafem güzel. Baş mesafesi sevdim bu arada. Hadi bak çok dik oturayım. Çok dik otursam bile değmiyor.
Ben bir yetmişim bu arada.
O konuda iyi.
<laughs> Şu-
<laughs> Ben bir iple şimdi. Diz mesafesine bak.
O da güzel ki.
Diz mesafesi de güzel, evet.
Arka yaşam alanımız <laughs> gördüğünüz gibi on numara beş yıldız arkadaşlar.
Arkaya, arka yaşam alanı geçer. Arka koltukların arkasında gözler var. Biraz daha kayarsak üçüncü kişi ayaklarını böyle açmak zorunda kalıyor çünkü çok büyük bir şaft tüneli var. Alman araçlarda genelde böyle oluyor zaten.
Kendine gel. İçin <laughs> detayları çok çekme abi.
Dört cam otomatik, elektrikli aynalar.
Tam otomatik mi?
Evet, dört cam tam otomatik.
Güzel.
Güzel bir ee, saklama alanı var. Şişe sığıyor. Aracın böyle basit bir anahtarı var. Sustalı böyle açılıyor. Güzel bir tasarım bence.
Basit falan derken o yıllara göre güzel ya.
Ya basit derken hayır, kötülemek anlamında demedim. Basit, kolay anlaşılır anlamında demek istemiştim. Ee, ön ve arka sislerimiz burada. Opel'lerde, daha doğrusu Alman araçlarında olduğu gibi far kumandalarımız burada. Bunda şey oluyor mu? Şuna basıp çekince yanmıyor değil mi? Eski Opel'lerin çoğunda bunu bas basınca mıydı, çekince miydi? Buradaki ışıklar yanardı. Onu keşfetmiştim. Otomatik far var.
Var var yağmur.
Direksiyona geldiğimizde burada multimedya ekranına erişebiliyoruz. Göstergelerimizi çekelim. Göstergeler, göstergeler de güzel. Yine Opel'deki göstergelerden. Sağıma gel istersen. Buyurun, buyurun. <clears throat> Sağ ol, sağ ol. Yol bilgisayarımız burada güzel. Dörtlü tuşumuz var.
Ne oldu ya?
Yol bilgisayarımız burada güzel.
Dörtlü tuşu bir arabada olmazsa olmazı.
Ama siz aa ben bu şekilde video çekemem lütfen. Yol bilgisayarımız burada güzel konumlandırılmış. Dörtlü tuşumuz var. Kapıları kilitleme tuşumuz var. Spor tuşumuz var. Park sensörü tuşumuz var. Bu lastik basınç bir şey herhalde.
Aynen.
Alt tarafa geldiğimizde orijinal olmayan bir ekran var. Eminim taktırmış. Burada bir klimamız var. Burada bir gözümüz var. Ee, çakmaklık ve küllük olarak bir beş kuruş kaçmış, haberin olsun. Onu da bir ara alırsın. Easytronic dediğimiz e, vites de burada arkadaşlar. Kar modu var. Bir garip bir vites. Sola çekince e, otomatik moduna geçiyor. E, sağ yapıp geri aldığında geriye geçiyor. Kol dayama var burada. Açılabiliyor ve
Aynen.
ayarlı. Burada el freni var arkadaşlar. Güzel bir el freni.
Aa.
El freni. Bir de A U X var orijinalde. U S B yok. Bu araçta A U X var.
Aynen güzel.
Burada da ufak bir saklama alanı var. Şöyle üst taraflarda e, ayna var, ışık da var. Burada torpidomuz var. Kalemliği var. Bozuk paralığı var. Biraz küçük gibi bardaklığı da var bu arada. Yumuşak buralar. <laughs> Harbi yumuşak. Baksana şuraya. Oo bak içi de yumuşak ha. Bak şu... Allah Allah. İlgincime gitti.
Şura güzel mesela. Ortadan şöyle griyle geliyor.
Evet, renk katmış, o güzel.
Kapı kapı kolunda da devam ediyor. Benim hoşuma gitti.
O zaman bir şey kalmadıysa sürüşe geçelim. Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aracın içine geçtik. Aracın sahibi Mehmet Emin. Bir, bir tık daha çevir.
Işıklar gitti.
Bir tık daha çevir.
Dur Sercan abi şu an niye?
Akü, akü bitti.
<laughs> Şu an niye böyle bir şey oldu? <laughs>
Işıklar gitti ha direkt.
Vallahi ben de şaşırdım. Dursana bir.
Oğlum bir ışık yani ha, kapı ışığı mı?
Şu an sana bir şey diyeyim mi? İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Basayım mı?
Dur abi.
Evet.
Ne güzel
Bir aksaklıktan sonra devam ediyoruz.
şekilli binişimizi koyabilecek misin?
<laughs> O da olmasın be.
<laughs>
Araba çalışmadı.
Video çek.
Aküden büyük ihtimal.
Evet.
Büyük ihtimalle.
Bir, doğru aynen. Takviye yaptık. Corolla'ya getirdik. <laughs> Takviye yaptık. Şimdi devam ediyoruz.
Sıfır arabayı satıyorsunuz, alıyorsunuz iki lira mı?
Ondan da bahsedelim.
Şimdi arabayı geri vitese takacağım.
Başarabilecek misin?
Geri vites dediğim beş ileri şanzımanlarda olan.
Dur bir dakika. Aynen.
Ha, sağ geri. Aynen.
Emin'de iki bin on dokuz Clio vardı. Daha sıfır alınmış bir Clio vardı. Biz de onun video fotoğraf çekimini yapmıştık.
Sıfır aldım evet.
Oradan tanışıyoruz.
Şu an ekrana gelecek.
Evet.
<laughs>
Şu an geldi. Neden böyle bir şey yaptın? Biraz bahsetmek ister misin?
iki bin on dokuz Clio sıfır ama e, manueldi.
Benzinli bir iki yetmiş beş.
bir iki yetmiş beş o düz git abi.
Düz mü gideyim?
bir iki yetmiş beş o güzel motor. Buradan sahipleri beni anlıyordur.
Atmosferik bir araba. Pek hoşuma gitmiyordu gidişi. Yakıtı da Scirocco'dan bir tık fazla yakıyordu.
<laughs>
Aslan seksen kuruş, doksan kuruş, bir lira yaktığımı hatırlıyorum bastığım zamanlar.
Maşallah.
O yüzden sattım, dizel otomatik Astra aldım, pişman değilim.
Yani
Peki otomatik, pardon. Otomatik mi istiyordun?
ya, sıkıntı yok.
Manuel mi?
Evet, otomatik istiyordum. Ben Fluence'in otomatiğini alacaktım.
Yok, bu tartışılan bir şey, o yüzden sordum.
Evet, easytronic şanzımanlı.
Aha.
Birazcık garip. Böyle bir debriyaja basıp bırakmıyormuş gibi oluyor.
Garip bir araba. Secdeye
Aynen.
<laughs> Evet.
götürüyor bazen. Spor kullanımlarda.
Ama normal çok zorlamadan kullanırsan çok fark etmiyor. Sadece biraz hızlı
Ee, Sercan abiye söyledim.
Ya ha bir ikide falan yapıyor.
bir ile iki ar-, birden ikiye geçerken ayağını gazdan çekersen o sarsıntı kesinlikle olmuyor.
şeyde özellikle.
Al- Alışmayla alakalı bir şey ya.
Yani düz vites gibi kullanacaksın. Ayağını gazdan çekeceksin vites geçsin.
Aynen.
Hiçbir sorun olmuyor.
Ee, yokuş çıkarken falan ikiden bire düşüyordu ya oralarda falan biraz hani e, arabayı kullanmaya biraz bilme, alışmak lazım bu araç
Aynen. Kararsız kalmaları var. Evet.
Evet.
için. Yani bu şanzıman için.
Ya sonuçta robotize edilmiş bir şans.
Ne diyor bu?
Robot var orada, şurada bir yerde.
Evet. <laughs> Senin yerine debriyaja basıyor.
Debriyajı almışlar.
Aynen öyle.
Bir de maliyetli bir şey değilmiş. Baskı balata değişiyor.
Evet. Düz vites arabaymış gibi bakım yaptırıyorsun.
Bir de hmm, motoru bozulursa o da bir iki bin lira bir şeymiş, ben araştırdım.
Aynen.
Ee, konfordan bahsedelim birazcık. Sen görüş olarak ne düşünüyorsun?
Ben görüş olarak araç bir kere jantlar şey ekstra takılmış.
Evet.
Orijinal jantlar değil, on yedi ha.
on yedi, bir inç daha büyük jant.
Bayağı fark eder on altıya nazaran. on altı bir de elli
Yanak da inceldi galiba değil mi?
kırk beş yanak, evet.
beş yanak. Evet.
Ona rağmen konforu pek bozulmamış. Küfür etmek istemiyorum.
Ama yarı otomatiklerin hepsi böyle ya.
Araba hızlanıyor ama güzel hızlanıyor gerçekten.
Evet.
Aa,
Böyle kötü bir yol.
Ama güzel şey yap.
değil mi?
Sönümledi.
Şimdi bozmadı yani. Zaten yakıt da burada gözüküyor direkt ekranda sekiz nokta sekiz. Bunun biraz daha düşük olması gerek.
Motor biraz gürültülü ama.
Gürültülü.
bir üç dizeller, evet. Gürültülü.
Bu zaten Fiat'tan alınan motormuş galiba.
Evet, multijet.
Aha. Çok sağlam bir motor. Bir de bu altı ileri değil mi?
Evet abi.
altı ileri olduğu için uzun yolda pek rahatsız etmez.
altı ileri. Gidiyor ya, güzel yani. doksanda düşük devirde.
Bundan motorda parça yani maliyeti düşüktür yani.
Sıkıntı da çekmezsin. Yok. Bir viraja gireyim.
Buralar ben ilk defa görüyorum buraya.
Ben de ilk defa geliyorum.
Davutpaşa'ya mı iniyor burası?
Evet. Astra'nın yol tutuşunu zaten bilenler bilir.
Direksiyon falan sertleşiyor mu? Bak vites küçülünce.
Yok, direksiyon zaten çok sert olduğu için <laughs> daha da sertleşirse çeviremeyebiliriz.
Ben arabayı çok beğendim.
Corolla üstüne kaç istiyorsun?
Ben bakıyordum bunlara biliyor musun? Böyle piyasası altmış yetmiş iken temizleri vardı.
Vallahi manueli falan da alınır ya.
Aha.
seksene falan. Alınır yani.
Şu an mı?
Hı hı. Yani iki bin sekiz olur. Ne bileyim. iki bin dokuz manuel. dört beş parça boya olur. Bir tane değişen olur. seksen alınır yani bence.
Yokuş kalkış var.
Evet.
Baksana rampa çıkıyoruz, araba hızlanıyor yani. Motor. Ben çok sevdim. İlanları aç. Aynaları falan da güzel ha. Her yeri görebiliyorsun.
Büyük aynı.
Benim hissettiğim bir eksiklik aynalarda, eksiklik değil de bir dezavantaj diyeyim. Aynaları çok yakın gösteriyor. Yani bilmiyorum, diğer arabalarda fark etmedim pek ama Clio'mda böyle değildi.
Aracın sinyal kolunda farklı bir garip. Sinyal veriyorsun, geri dönüyor.
Evet.
Şimdi ne yapacağım? Sadece sola mı çekeceğim?
Evet.
Aha.
A olacak. Devam edeceksin.
Orada sabitleyici de var bu arada. O kolda.
Sabitleyici de var, evet.
Bir benzinlik görürsek mola verelim mi ya?
Aa, biz onu unuttuk he.
İhtiyaç molası. Biz bir kere seninle Corsa D vardı. Ekspertize götürmüştük. Bununla aynı şanzıman mı? Öyle mi hatırlıyorum?
Aynı.
Evet evet, o da öyle bir iki benzin.
Değil mi?
A var, N var, onda da aynı.
Aha, o da easytronic.
Her şey gönlümüzce olsun. Manipüle ediyor kimisi Bakın hele bu boku bırakıp
Yüksek ses veriyor.
Orijinal ses sistemi bir de.
Evet. Bak otuzdan sonra açmak istemedim. O kadar yüksek ses veriyordu.
Kıllı Hakan kim?
Manueli aldım. Kulakçık yok ama.
Evet.
Yok.
Keşke olsaymış.
Böyle de güzel ha.
Ben öyle kullanıyorum şeyde, çevre yolunda.
Evet arkadaşlar, aracın fiyatına değinelim. Şimdi e, iki bin on model Opel Astra H Enjoy Elegance paket olarak, yani bu aracın e, emsallerine bakmak gerekirse araç seksen binden başlayıp yüz kırk binlere kadar gidiyor. seksen bindekiler tabi biraz daha yorgun, kilometresi yüksek, değişenli, boyalı arabalar oluyor.
Ağır hasar kayıtı falandır herhalde.
Yani büyük ihtimal.
Ee, otomatik olduğunu da şey yaparsan.
Ama aynen easytronic bu şanzımanından bahsediyorum.
Bu piyasada alınacak bir araba ben, bence.
Güzel ya.
Ee, yüz bin liraya dizel otomatik başka ne var diye düşünmek lazım.
Ne var? Corsa D var. <laughs>
Ağır hasar kayıtlı Fluence var.
Bu segmentte belki zor bulursun. B segmentinde bulursun.
Bu segmentte zor, evet.
Paraya gerçekten hani dizel otomatik böyle kalitede ne alabilirsin ki?
Ya manuel olsa bile ben yine kabulüm.
Evet.
Megane iki sedan var mı dizel otomatik o fiyata?
Vardır, evet.
Vardır.
Ama Megane ben kıyas bile tutmam Renault'la. Renault'cular, <laughs> buradan Renault'culara selam olsun.
<laughs>
Biz de eski Renault'culardanız ama kusura bakmayın.
Ha, doğru.
Bir gerçek yani.
Ama senin şimdi segmentin de değişti.
Segmentim de değişti ama yani iki bin on yedi Megane'ı olan arkadaşım da var. Harun kardeşimiz sağ olsun güzel
Bu ne ya?
<laughs> Sen bir ön takıma girersin.
süspansiyon testlerini süspansiyon testlerini <laughs> üç boyutlu olarak izliyorsunuz şu an.
<laughs>
Yani güzel bir araba. Şu anlık memnunuz.
Güzel güzel, Allah kaza bela vermesin.
Amin cümlemize.
Yeni aldın zaten. Yeni aldı arkadaşlar arabayı.
Evet. Bir ay falan oldu galiba.
Arabayı böyle hızlı kullanmazken şanzıman gerçekten çok güzel. Vites geçişleri çok
Evet.
Çok, çok en fazla bir haftanı alır bu şanzıman alışma.
iyi. Aynen. Yani vites değiştireceğini hissettiğin anda biraz ayağını gazdan çekersen çok güzel değiştiriyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Mehmet'e çok teşekkür ediyoruz. Aracını
Evet,
Ben
bizlere verdi.
teşekkürler.
Video için geldin, teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bak şu anda da birazcık kararsızlık oluyor.
Ayağınıza sağlık.
Atmıyor.
Evet, sandalyeler.
Sağlamlık testi. Evet Sercan abi, o zaman videoyu ne yapsınlar?
Ne demek? Araba geliyor.
Videoyu beğenin, yorum atın. Abone olun bir de ya. Bizi biraz gaza getirin.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.